Çok sevmeme rağmen terk ettim. E, terk ettikten sonra gittim günlerce ağladım, aylarca belki yıllarca ağladım. Unutuncaya kadar ağladım ama ben başardım, unuttum hepsini birden.
Ne gözleri aynı bakıyordu, ne de sesi aynı çıkıyordu. Bir şey olmuştu. Sanki bana bakıyor ama beni görmüyordu.
Ee, bir kız için geldim ben İstanbul'a. Sevdiğim bir kız için geldim. Hani o kız... Onu sinemaya götürememiştim.
Bu yüzden ayrıldı.
Ee, götüremediğim için. Hani çalışıyordum aynı zamanda. Bir otelde garsonluk yapıyordum.
He.
Vakit ayıramıyordum. Ee, ve o da tabii sıkıldı. İstanbul yani. İlla ki gezmek, çay içmek ister. Sevgilisiyle e, el ele gezmek. Ben de o imkanları veremedim ilk başlarda. Hı. Ve bu yüzden bir ayrıldık. Saygı duyuyorum.
Aile ne iş yapıyor?
Aa, ailem, annem vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Hı. Babam çalışmıyor. Cezaevinde kendisi.
Öyle mi?
Hı hı.
Söylemek ister misin neden olduğunu?
Aa, annem, annemi öldürdüğü için.
Anladım.
Sigara mı içiyorsunuz?
Hı hı.
Zararlı değil mi?
Zararlı. Ama insanlar kadar değil.
Aşık Veysel evliyken eşi bir başkasına aşık olur ve kaçmaya karar verir. Uyumaya gittikten sonra eşi kalkar, bohçasını toplar, papuçlarını da giyer ve ardına bakmadan kaçar. Bir süre sonra ayağına bir şeyin vurduğunu fark eder. Papuçlarını çıkardığında gözlerine inanamaz. Aşık Veysel'in bütün birikimi oradadır. Ve bir tane de kağıt bırakmıştır. O kağıtta da şu yazar. Al bu para ananın ak sütü gibi helal olsun. Gittiğin yerde kendini ezdirme. Bir de güzelliğin on para etmez. Bu bendeki aşk olmasa.
Direkt gidip ailemi göreceğim, işte köpeğimi göreceğim. Kimse yanlış anlamasın. İlk köpeğimi göreceğim, sonra ailemi göreceğim. Çünkü köpeğim İstanbul'da olduğu için öyle oraya gideceğim. E, merak ediyorum ilk an nasıl olacak hani. Mes dediğinde oğlum bakalım nasıl tepki verecek yani.
Kaybettikten sonraki sabah bir daha kimi arayacağım ben? Bir daha hiç arayamadım onu.
Aşkınız için en garip neler yaptınız diye sormuştuk. Sırf düştüğümde elimi tutup kaldırdığı için ikinci kere düştüm demişti.
Ben sana hiç sana aşık olduğumu söyledim mi?
Ben zamanla seversin sandım. Benim sevgim ikimize yeter sandım. Mutlu oluruz sandım.
Yetmiyor Müge, yetmiyor. Kimse kimseyi zorla sevmiyor.
Bu muydu senin sevgin be?
Ayrılmayı sen istedin Ayşegül. Sen istedin. Daha niye uzatıyorsun? Ne olur yalvarıyorum sana. Çık git hayatını yaşa Ayşegül. Hayatını yaşa. Hayat senin. Git yaşa ne olur.